İyi günler. Bugün sizlerle kayıt dosyasının nasıl doldurulması gerektiğine dair bilgiler paylaşacağım. Dosyayı açtığımızda sol üst tarafa zımbalanmış 3 tane kare kod olan bir kağıt göreceksiniz. İlk yapmanız gereken ve bizim için en önemli olan sağ alt taraftaki kare kodu okutarak çocuğun ve sizin bilgilerinizi girmektir. Eğer bir kare kod okuyucunuz yoksa okulun resmi Instagram sitesinden mesaj yoluyla linki isteyebilirsiniz. Her şeyden önce bunu yapmalısınız. Onun hemen üstünde okul tanıtım videosu kare kodu vardır. Bu kare kodu okuttuğunuz takdirde okulumuzun YouTube kanalına bağlanıp oradan okul tanıtım videosunu izleyebilirsiniz. Kayıt sırasında okul gezdirilmeyecektir. Okulumuzu gezmek isteyenler YouTube kanalımızı ziyaret edebilir. Dosyayı aldıktan sonra dosya haricinde gerekenler ise çocuğa ait 6 adet vesikalık fotoğraf, aşı kartı fotokopisi ve çocuğa ait kimlik fotokopisidir. Dosyanın eksiksiz doldurulması çok önemlidir. Zira eksiksiz doldurulmayan dosyaları okul yönetimi kabul etmeyecektir. Kare kodlu sayfayla işimiz bittikten sonra ilk sayfamız olan okul müdürlüğüne dilekçedir. Çocuğumuzun doğum tarihini, TC kimlik numarasını ve ismini yazarak alttaki bilgileri doldurduktan sonra bir diğer sayfaya geçebiliriz. Bizi karşılayan ikinci sayfa okul öncesi veli sözleşmesidir. Buradaki maddeler özenle okunarak velinin ismi, soy ismi ve imzası eksiksiz bir şekilde doldurulacaktır. Acil durum başvuru sayfası 3. sayfamızdır. Buradaki bilgiler yine özenle eksiksiz bir şekilde doldurulacaktır. Burada en önemli olan yer ise anne baba dışında aranılacak 3. şahıs bilgileridir. Geçmiş yıllarda çoğu velimiz bu alanı boş bırakmaktadır. Her şeye rağmen burada kimseniz olmasa bile bir yakınınızın, bir arkadaşınızın telefon numarası ve bilgilerini mutlaka ama mutlaka bu kısmı yazılacaktır. Bir diğer sayfamız ise öğrenci tanıma formudur. Buradaki bilgilerin eksiksiz ve samimi bir şekilde doldurulması önemli rica olunur. Zira öğretmenimizin, okulumuz rehberlik servisinin ve idaresinin bu bilgileri göz önünde bulundurarak çocuğunuza hizmet sağlaması düşünülmüştür. Ayrıca buradaki birçok bilginin diğer sayfalara da yazılacak olması sizi tekrara düşürmemelidir. Bu bilgiler okulumuzun farklı birimlerine gideceği için bütün sayfaların eksiksiz doldurulması gerekmektedir. 5. sayfamız öğrenci muayene izlem bildirim formudur. Gerekli yerler doldurulduktan sonra aile hekimliğinize giderek ilgili yerleri doktorunuzun doldurması gerekmektedir. Kimi doktorlar sistem üzerinden bu belgeyi vereceği gibi kimileri de bu evrak üstünde işlem yapmaktadır. Ayrıca aşı kartı yanında olmayan kişiler bu formu doldurmaya götürdüğünde aile hekiminin rica ettikleri takdirde aşı kartlarının bir örneklerini aile sağlığı merkezinden alabilirler. 6. sayfamız okulumuz rehberlik servisinin yıl içerisinde yapacağı etkinliklerle ilgili hazırlamış olduğumuz bir sayfadır. Buradaki öncelikleriniz eğitim alacağınız konuları belirleyecektir. Bir sonraki sayfamız yemek izin formudur. Bu form neticesinde çocuğunuzun okulumuzda yapılan yemekten yiyip yemeyeceğini karar vereceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken, eğer çocuğunuzun bir alerjisi, hassasiyeti varsa en ince ayrıntısına kadar onları yazmanızdır. Gerekli tedbirleri alabilmemiz için bize yardımcı olmanız gerekmektedir. Son sayfamız çeşitli izinlerle ilgili olan sayfamızdır. Bu sayfada dikkat etmeniz gereken çocuğun resmi ve videosunun çekilmesine, okulun web sayfasında ve okulun sosyal medya hesaplarında yayınlanmasına vereceğiniz izindir. Daha önceki yıllarda izin vermiyorum seçeneğini işaretleyen velilerimiz birkaç hafta sonra neden benim çocuğum sosyal medya hesabınızda çıkmıyor şeklinde serzenişte bulunmuşlardır. Bunun için önemli maddeleri okuyarak dikkatle işaretleyelim.